Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Ee, gene küçük bir e, tespitim olacak, gözlemim olacak. Daha doğrusu ne kadar e, katılırsınız bilmiyorum ama bence böyle. Şimdi altmış beş yaş üzeri e, dışarı çıkıyor, önemsemiyor. altmış yaş üzeri önemsemiyor, dışarı çıkıyor. E, rahat davranıyor, canının kıymetini bilmiyor, sağlığın kıymetini bilmiyor filan gibisinden e, eleştiriyorsunuz. Yani genel olarak hani çoğumuz eleştiriyor o şekilde ama e, ben eleştirmiyorum bu şekilde. Çünkü e, herkes canının kıymetini bilir arkadaşlar. Can tatlıdır. Sağlık önemlidir. Kendisi için olmasa da e, sevdikleri için, çoluk çocuğu için, torunları için e, hayatı sever insan. Onlardan ayrılmak istemez, onlara acı çektirmek istemez. E, sadece şu var, e, doksanlı yıllar, e, milenyum çağı dediğimiz iki binli yıllar ve sonrasındaki Z kuşağı dediğimiz kuşak genel anlamda e, pek acı görmedi, pek sıkıntı yaşamadı, çekmedi. E, ondan dolayı da e, çok bilmezler e, sıkıntıları, şunları, dertleri, bunları. Yani ondan da bu e, genel anlamda e, bu insanlar altmış yaşında, altmış beş yaşında üzeri olan kişiler e, genel olarak şöyle bir e, durum vardır arkadaşlar. seksenli yılların darbe dönemini gördüler. Ondan sonra Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonraki Amerika'nın ambargosunu gördüler. Ekonomik yönden sıkıntılara girdiler. Yağ kuyruğuna girdiler, tüp kuyruğuna girdiler. Yani senin gibi e, yediğini içtiğini fotoğraflayıp sosyal medyada paylaşıp sevinmedi. Senin gibi ne bileyim işte denize doğru e, manzaraya karşı işte bronz bacakların arasından e, kitap eşliğinde fotoğraf çekmedi. Yani bunlar senin e, daha büyük derdin. Yani şu anda bunlara tekrardan sahip olabilmek için e, canını dişine takmışsın sen. Ve e, senin derdin daha büyük ona göre. Ona istinaden. Ondan dolayı hani çok daha büyük sıkıntılardan, sorunlardan, dertlerden geçmiş bir jenerasyon oldukları için onlara bu fasafiso geliyor birazcık. Yani hani çok zorlanmıyorlar bu süreçte. Ee, evde olurum, dışarıda olurum, falan olurum, filan olurum. Biz nelerden geçtik gibisinden düşünceleri var. Yani doğru olarak yaptıklarını söylemiyorum. Yani doğru değil e, dışarıda gezmeler, etmeler, e, boş boş dolaşmalar. Bunları ben de zaman zaman çok eleştiriyorum ama e, onlar canının kıymetini bilmiyor, onu gebersinler falan filan. Ya ağır ithamlarda bulunmak e, yanlış. Bazı e, görüyorum böyle.
Çekilen videolarda, şunlarda bunlarda e, abartılı tepkiler veriliyor. E, o sıkıntısı büyük. Yani e, o süreçlerden geçen insanlar bunları e, çok kaygılanmazlar. Kaygı düzeyleri, e, endişeleri bizim kadar yüksek değil. Çünkü bizim jenerasyon ve sonrasındaki jenerasyonlar genelde e, çok küçük şeyleri dert ettiler. Bu çok büyük bir travma olarak görülür şu anda. Ondan dolayı zaten bu kadar büyük bir psikolojik sıkıntı yaşıyor herkes. Bu kadar büyük tepki e, doğuyor aslında. Sosyal medyada falan şurada burada işte görüyoruz. Ondan dolayı arkadaşlar müsterih olun. E, yani şu yaşımıza kadar, bizden sonraki jenerasyonların da bu yaşına kadar görmediği şeyi şu iki bin yirmi bize gösterdi. Yani iki bin yirmi bizi gerçekten sabır e, sınırımızı, sabır taşımızı zonklatan, zorlayan bir yıl oldu. Umarım bundan sonraki yıllar bu yılı aratmaz ve bu yılı biz e, tekrar hatırlamayız yani. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.